Merhaba arkadaşlar. Bugün oynuyoruz. Böyle tıklayarak para kazanıyoruz. Bura benim işletmelerim. Bu şirketleri yapacağım. Bura benim borsa yerim, gayrimenkul, hisse ve kripto. Yükselişte olanları satıp düşüştekileri alalım.
Bakalım bilecek mi sadece? Where are you now? Uh, Alo with uh, contact.
Burası da gayrimenkul.
İletişim kurmamıza izin yok yani iletişim kuramayız.
Nasıl günlük contact? Alo with alo mu bildiğimiz telefon.
Evet.
Yani telefonla irtibatlı iki kere.
Şimdi bu seviyeye beraber gelelim.
Alo.
Başlayalım. Arkadaşlar buraya basacağız para kazanmak için. Neyse ben biraz kasayım geleceğim. Evet biraz kastım. Arkadaşlar burada biraz auto clicker kullanacağım. Dıt dıtı dıt dıtı dıt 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 dıtı dıt. Bazen böyle uyarı geliyor. Biraz bekleyince gidiyor. Merak etmeyin. Şimdi biraz hisse ve kripto alalım. Alırken batışta olandan alın ki yükselince paranız artsın. Zaten ucuz, fazla fazla alalım. Buradan ucuz olanı alak. Gene batıştakini alacağız. Bu arada bunlardan isterseniz alabilirsiniz. Bunlardan da alacağız. Şimdi biraz kasalım.
Çok reklam çıkıyor, interneti kapatabilirsiniz. Bu arada para birikti ama ben yükseltme yerine işletme alacağım. Çünkü çevrim dışı olunca bile para gelecek. bin beş yüz dolar dolar lazım. Burası da sizin mal, mülk ve başarımlarınız. Neyse devam edelim. Ben biraz kasıp geleceğim. Geldim. Vazgeçtim. Buraya yatıracağım biraz daha. Ama önce biraz daha para. Bu arada buradan kart alabilirsiniz ama sadece zevkine. Çünkü bir işe yaramıyor. Evet kastım, şimdi harcama vakti. Burada beş yeni işletme açılmış. Şimdilik almayacağım, yorumlarda yazın, ona göre alacağım. Belki büyük market de alırız. Buradan da başka şeyleri alabilirsiniz. Düşüşe geçmiş, daha çok alalım. Buradan da.
Biraz abarttım galiba ama neyse.
Anneannem arayabilir miyim?
Şimdi de güzel bir ev yani mülk.
Ya bu dolabı kapatıyor geliyor.
Şimdi biraz sonra biliyorsun. Ve hemen bir bunu bu ben bu bakalım ben kimin oyununda gösterdim fotoğrafını çekeyim.
Bu güzelmiş.
Gördün mü onu?
Açtın mı çocuklarını zaten?
Buraya gelip tadilat yaptırabilirsiniz.
Yok yok, annesini göstermeyeceğim.
Buradan yirmi bin liraya güzel bir araba alalım.
Anneanne. Dur anne.
Şaka şaka. Şaka şaka. Dur dur dur.
Buradan özellik ekleyebilirsiniz ama ben ekletmeyeceğim.
Dur seni göremiyor. Güzel tut şöyle güzel. Ya kaçırma.
Ne, dede anneanne gizli plan yapacağız.
Buradan birincile tıklarsanız
Y planı.
profil kısmında gözükür. Uçak da aynı şekilde.
Dur ikimiz, ikimizi birden göreyim.
Şimdilik bu kadar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Anne.